Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Şimdi arkadaşlar, bedeni hastalıkların teşhis ve tedavisi için biliyorsunuz bir tabibe müracaat etmek gerekiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle emrediyor. Bedeni bir işte nereniz ağrıyorsa, bir fiziki bir rahatsızlığınız varsa bir mürşide gidiyoruz. Bir doktora gidiyoruz. Aynı şekilde manevi hastalıklardan kurtulmak için de manevi bir tabibe, Rabbani bir alime, Allahu Zülcelal'in izniyle dini bir ihtiyaç olarak gösterilmiş. Gerçekten bir ihtiyaç. Çünkü mühim olan da manevi hastalıklardır zaten. Hani tabiri caizse eskiler güzel bir şey söyler. Derdin en fazla seni öldürür der. Zahiri dertler böyledir ama manevi dertler insanın çünkü ahiretini de ilgilendirdiği için o manevi hastalıklar önemlidir. Bakara suresinde Allah Azze buyuruyor ki onların kalplerinde hastalık vardır. Bak. Demek ki ile işaret buyurulan korkunç bir hastalıklar var. Yani Allah ayeti cellede buyurduğuna göre tedavi edilmezse insanın ebedi ahiret hayatını öldürdüğü için tehlikeli. Onun için korkunç oluyor. Çünkü nasıl böyle zahiri manada insan hasta olduğu zaman güzel yemeklerin lezzetini anlayamıyor. İşte ağız tadının geri gelmesi için hastalığın tedavisi gerekiyorsa bizlerin de nefsi emmareye mağlup olan masiva bataklığına dönen bir kimsenin de kalbi hasta oluyor. İbadet ve taatlerden lezzet alamıyor. Yani sadece ibadet ve taatlerden lezzet alamadığı gibi kin, kibir, gadap, şehvet, haset, riya, tamah gibi böyle ucup gibi kötü sıfatlar da o insanda bu sefer efendime söyleyeyim kalbini, bedenini sarıyor. Ve insan tabiri caizse insanlıktan çıkıyor. Esfele safiliğin oluyor. Yani Alim de olabiliyor. Hiç önemli değil. Mürşit işte bunun için gerekiyor insana. Yoksa bir insan işte ben kitap okuyorum, ben biliyorum, ben de alimim demekle mürşit ayrı bir şey çünkü. O demin dediğimiz manevi hastalıklar. Onların tedavi edilmesi. Biz de bunun için buradayız. Kamil bir mümin olabilmek için kalpten bu kötü sıfatların bir bir izale edilmesi gerekiyor. Yine Allah Ayet-i Celle'de buyuruyor ki En'am suresinde kötülüklerin zahir ve batın olanlarından bakın. Yani açığından ve gizlisinden uzak durun diyor. Kötülüklerin zahir ve batın olanlarından, açığından ve gizlisinden uzak. Çünkü kurbanlar kalp temiz olursa kişiyi ibadet ve taate sevk eder. Kalp temiz olacak. Ama bu zahir böyle genel manada işte benim kalbim temiz, siz benim işte tam dinimi yaşamadığıma bakmayın, şöyle yaptığıma bakmayın. Aslında benim kalbim temiz. Hayır, böyle bir şey değil. Kalp temiz olursa kişi ibadet ve taate sevk eder. Kalbin temiz olması. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh Hazretleri diyor ki bu batıni kötülüklerden sakınabilmek ve korunma yollarını bulmak için diyor. İmam-ı Gazali Hazretleri İhya Ulumuddin Adab-ı Zikir Risalesi var orada zikir bahsinde. Diyor ki bu diyor batıni kötülüklerden olabilmek, sakınabilmek ve korunabilmek için diyor bir mürşidi kamile intisap zaruridir diyor. Zaruridir. Ve bununla alakalı diyor ki terbiye etmek suretiyle bir mürşide intisap edip, terbiye etmek suretiyle kötü ahlakını atıp onun yerinde güzel ahlakın yerleştirilmesi için kişinin diyor mürşit ve mürebbi bir şeyhin terbiyesine girmesi lazım. Başka türlü olamaz. Yani bugün bana da o gelen sorulardan genelde mesela diyor ki işte ya hani bir günümüz bir günümüzü tutmuyor, işte efendim ibadet ve taatlerimizden nasıl lezzet alacağız, alamıyoruz, zikrimizden lezzet alamıyoruz. Bakın demek ki kalp temiz olması gerekiyor. Kalbimizin tezkiye edilmesi, nefsimizin terbiye edilmesi gerekiyor. Yani o manevi hastalıktan kurtulmamız gerekiyor ki ibadet ve taatlerden lezzet almaya başlayalım. Çünkü Allah'ın Zülce bir, o da neyle oluyor? Bir mürşidi kamilin eliyle oluyor. Elhamdülillah Allah bizi ona ulaştırmış. Çünkü Allahu Zülcelal kullarını kendi yoluna irşad edecek peygamberler göndermiş bakın. Bu manadan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ahirete irtihal edince de Allahu Zülcelal irşad etmek için insanları efendim hulefasını ve ondan sonra da onun haleflerini, yani Allah dostlarını, mürşidi kamilleri efendime söyleyeyim göndermiş. Onun için diyor insanın kendisini terbiye için ve Allahu Zülcelal yoluna irşad edecek bir mürşide mutlaka ihtiyacı var. Elhamdülillah.
İmam Rabbani Hazretleri de Mektubat-ı Rabbani'de diyor ki, onun bir nazarı mürşidini kastediyor bakın, onun bir nazarı diyor kalp hastalıklarını giderir. Bir teveccühü beğenilmeyen kötü huyları siler süpürür. Beğenilmeyen kötü huylarını da diyor siler süpürür. Yani medresede nasıl diyor müderris neyse tarikat-ı aliyede de mürşid odur. Müderris akla hitap eder, senin aklını irşad eder. Efendim nakli akla tatbik eder. Metni açıklar. Efendim ilminin derecesini tahlil eder. Onu sana efendime söyleyeyim anlatır, senin anlayacağın duruma getirir. Mürşidi kamil de senin ruhunla meşgul olur. O da terbiyecidir, o da mürebbidir. Kendisine intisap eden müridin bütün hususiyetlerini göz önünde bulundurarak herkese ayrı ayrı, herkesin durumuna göre, ahvaline göre, meşrebine göre, efendime söyleyeyim, yaratılışındaki ferasetin, edindiği marifetin derecesine göre, istidadına göre, yani yeteneğine göre, kabiliyetine göre müridin kalbindeki kudreti böyle o micazındaki sertliği, bakın burada önemli, ahlakındaki o kötü huyları, fesadı böyle izaleye çalışır mürşit. Yani müridi o kötü hastalıklardan tedavi etmeye çalışır. Yeter ki ama demin dediğimiz gibi o müridin alim olması, cahil olması, avam olması önemli değil. Şimdi Gavs-ı Bilvanisi Hazretleri Siirt'te bir hastaneye yatırmışlar, bir rahatsızlanmış, hastaneye yatırmışlar efendime söyleyeyim. Orada da Tillo'daki medreselerden hocalar hacca gitmişler. Dönüşte duymuşlar Gavs-ı Bilvanisi Hazretlerinin hastanede yattığını, onu ziyarete gelmişler. Bakın. Bunlar böyle efendime söyleyeyim, yani bu hocaların her biri 250'ye yakın talebeye ders veriyorlarmış böyle. Yani 5 vakit namazı cemaatle kılıyorlar. Yani onlar mollalar, müderrisler, başka işleri güçleri yoktur. Yani devamlı ilim tahsiliyle meşguller. Talebe yetiştiriyorlar. Onlar demişler ki Gavs-ı Bilvanisi Hazretlerine, kurban demişler, biz bu nefsi emmareden bir türlü kurtulamıyoruz. Bak ya, alimin de akıllısı lazım işte. Yani o efendim bu kadar tamam alimler, bu kadar ilim sahibi ama bakın diyor kurban biz bu nefsi emmareden ne yapacağız? Bir türlü kurtulamıyoruz. Yani bu hocalar bile nefsi emmareden şikayet ediyor. Bu haldeyken bile ilimleri, onların ilimleri dahi olsa nefsi emmarede Çünkü yetmiyor. O başka bir şey çünkü. O zaman işte Gavs-ı Bilvanis Hazretleri diyor ki ben de sizin gibiydim. Bak ben de sizin gibiydim diyor. Talebelerim vardı. 5 vakit namazı camide, cemaatle, medresede kılıyorduk. Hatta diyor bir vakit namaz, bak bak Gavs-ı Bilvanisi Hazretleri benim üzerimde kaza olmadı diyor. Cemaatsiz de kılmadım diyor. Bir vakit namazı bile diyor yani. Tek bir vakit oldu diyor bana diyor. Cemaatsiz kılmam. O zaman da diyor talebelerle yaylaya çıkmıştık. Talebeler oyuna daldılar. Yanımdan uzaklaştı gittiler. Baktım ikindi namazı geçmek üzere diyor ben de cemaat namazı cemaatsiz tek başıma kılmaya mecbur kaldım. Ama sonradan diyor o talebeler geldikten sonra cemaatle kaza ettim. O Şafi mezhebinde oluyor öyle yani. Yani ve ben ömrümde bir tek o zaman cemaatsiz kıldım bak. Cemaatsiz kıldım. İlmimiz de vardı efendim. Daha sonra da hatta diyor mübarek güya diyor bir de seyitliğimiz var diyor buyuruyor. Gece namazlarda dahil diyor bütün sünnetlerde kılıyordu. Böyle olduğu halde diyor Gavs-ı Bilvanisi Hazretleri Şah Hazne'nin yanına gittim. Onun elini tuttuğum zaman diyor sanki ben o zamana kadar bir Ermeniymişim diyor sanki o zamana kadar. Bir Ermeni Müslüman olunca onda nasıl değişiklik olur diyor. İşte bende de aynen diyor kendimde de o değişikliği gördüm. Ve Gavs-ı Bilvanisi Hazretleri diyor. Şah Hazne'nin yanına gittiğimde onun elini tuttuğumda biz de kendi hayatımıza bir bakalım. Şöyle bir dünya bakın. Yani daha bundan yıllar öncesinde bir mürşidimizin yanına gitmeden, Seyda Hazretleri'nin yanına gitmeden ki halimizi bir düşünün. Serkeş bir hayatımız vardı değil mi? Her kendi bir işine şöyle bir yerlerden geliyor. Mutlaka efendime söyleyeyim bir günahın içerisinden geldi. Mutlaka efendim işte namazında belki ibadetlerinde tam manasıyla üzerinde duramıyordu. Gerçek manada Allahu Zülcelal kul olamıyordu. Ama ne zaman ki bir mürşidi bulduk, ne zaman ki saadatları tanıdık, gerçekten işte efendime söyleyeyim o zaman gerçek imanın, gerçek efendim irfanın, gerçek Müslümanlığın, gerçek ibadetin ne olduğunu, aşkın, muhabbetin, Allahu Zülcelal'e muhabbet duymanın, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmenin ne demek olduğunu, birçoğumuz da birçok şeyi biliyorduk. Yani düşünün, belki şu anda her zaman diyoruz ya şu dünyada şurada 100 kişiyi çevirseniz namaz farz mıdır değil midir diye sorsanız kaç kişi namazın farz olduğunu bilmez? Herkes bilir. Ama kılıyor musun diye sorsanız belki %40'ı anca kılıyordur, belki %30'u kılıyor.
Bunu işte biraz önce dediğimiz kalbin hasta olması, manevi hastalık olması, ibadetlerden zevk alamaması. Nasıl zahirde bir insan hasta olduğunda en sevdiği yemekten bile lezzet alamıyor, manevi hasta olduğu zaman da işte ibadetlerden zevk alamıyor. Bunun için işte mürşidi kamille beraber olmak, onunla beraber olduğundaki elde ettiğin fayda hiçbir şey, başka hiçbir şey temin edemez o. Bunun en açık örneği sahabe efendilerimizdir. Bakın, sahabelerin derecesi en aşağı olan bile, bir sahabi bile en yüksek hadis bilgininden, en yüksek evliyadan, en değerli fakihten ve en büyük veliden daha üstün. Değil mi? Ve daha faziletli. Sahabe-i kiram efendiler. Bu üstünlüğün nedeni ne? Hiçbir zaman kitap okumak, işte eser incelemek, bilmem çok alim olmaları mı? Yok. Çünkü sahabenin çoğu okur yazar bile değildi. Yani bu üstünlüğün nedeni bilgi çokluğu veya kültür zenginliği, ilim zenginliği değildi. Onlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sohbetinde bulunmuşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin nazarına girmişlerdi çünkü. Onun için çok kıymetli. Onun için bu ahir zamanda da Allah dostlarıyla beraber olmak, onların nazarına girmek onun için önemli. Abdurrahman Taha Hazretleri'nin mektubatında diyor ki, Allah'a ulaşmak diyor 50.000 senelik yoldur. Allah'a ulaşmak 50.000 senelik yoldur. Bu da uyanıklık, ilim, amel, hac, riyazet, zühd, kusursuz namaz, nefsi yok ederek Allah'ın rızası, ancak öyle diyor gidilir. Bununla beraber diyor 50.000 yıl elde edilecek şeylerin ben diyor mürşidimin sohbetiyle elde edeceğime inanıyorum. Abdurrahman Taha Hazretleri buyuruyor. İnsan onun için diyor ki insan sadıklarla beraber olursa, Allah dostu mürşidiyle beraber olursa bu 50.000 yıllık yolun o kişinin diyor o mürşidin bir sohbetiyle elde eder. Allah'ın. Bu da neyle gelir?